Merhaba canım. Merhaba canım. Ay nerede kız? <laughs> Evet, şu anda Paris'te Eyfel Kulesi'nin en üst katındayız. Sakın şaşırmayın, rüyada değil Paris'tesiniz. <laughs>
Bitch better have my money. Pay me what you want.
Paris'te Sen Nehri'ndeyiz arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda. Arkamda da köprüsü var. Burası Paris. Aa, Çiğdem nerede? Çiğdem. Aa, Çiğdem havuza girmiş. Çiğdem boy ver boy. Aa, boğulma.
Ankara'da da güzel okullar var Zehra.
Ama Ankara'da deniz yok anla.
Aradım seni suçumu sormak için, aradım seni sana.
İşte tek desire.
Geç amca geç. Geç amcacığım benim. Amcacığım yaş doksan. Ah bana bir kere soksan.
Yayındayız. Tuğçe, nasılsın tatlım?
Çok iyi.
Merhaba. Ne kardeşim, herkes işini iyi yapsın. Berber saçı kısa kesse, kasap kıymayı yağlı verse, fırıncı ekmeği çiğ bıraksa olur mu yani?
Çok erken oldu dönüşüm, ne zaman kim bilir geceler.
Ay Caner Berk beni aramıyor.
Ay bırak şimdi Berk, hadi Nişantaşı'na alışverişe gidelim.
Ee, Hürrem'i de hafta içi yaptım. O eğlenken sarışın bir Lady Diana tarz bir kaş takıldı.
Senin ne işin var burada?
Ayaz Bey yolladı. Bu sefer istediğini baştan yapalım. Zaman harcamayalım boşuna. Taş takalım isterseniz.
Ha. Ya yok canım. Aa, abartmasana sen. Sanki nişan yapıyoruz.
Koca göbeğinle benim lafımın üstüne laf mı söylüyorsun sen? Çüş!
Bence benim fikrim kamera arkası için çok daha zor.
Değil mi?
Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi ee...
yani.
ay ne yapıyorsun?
You're gonna push your luck. Tell me you've had.
Özlem. Ay kim gelmiş? Bu kız buraya. Ne kadar don't yani. Ay çok... Eee Nejat?
Caner saçında kene var.
Ay yeter, yeter, yeter.
One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three. They want a taste of what I got. Taste, taste.
Neyine güveniyor kalbim, boyundan büyük bu.
Ulan sokak süpürücüsü adi karı. Sen benim kuş kadar zarif kızımın üzerine nasıl saldırırsın ha? Ulan ben seni cak
Merhaba, hoş geldiniz.
Bir Beverly Hills kızı olmak istiyorsanız mutlaka MAC'ten alışveriş yapmalısınız. Sence dünyadaki kadınların ilk mesleği nedir?
Çamaşırcılık, bulaşıkçılık.
<laughs> Sağ ol. Tabii ki orospuluk. Bodrum'dan günaydın. Kurbane, kurbane. Herhalde. Hakan'ın tenis maçına geldim. Kendisi kendisini <laughs> Sharapova zannediyor. Kendisi kendisini yalnız. Sharapova zannediyor.
Caner boşuna para vermişim. Baksana yetişemedim.
Şaka mısın?
Ekmekten bahsediyorum.
Ay salak.
Ay ne güzel. Ay benim o.
Benim...
Bırak şunu ya. Benim o. Defol. Kız Hasibe nereye?
Taşınıyoruz canım.
Esenlere mi?
Hayır canım, New York'a. Bir Beverly Hills kızı olmak istiyorsan mutlaka limuzine binmelisin. Hastayım. Para var, huzur yok amına koyayım.
Kız Hasibe. Nasıl kız? Renkli olmuşum. Bir saniye.
Hocam stiker'ın kanaması var. Üç. Al peyniri. Ay burnumdan fili çıkıyor.
Kız Hasibe ne içiyorsun?
Biraz daha az.
Ver bakayım. Kız Hasibe yılbaşına ne yapıyorsun?
Anneannemlerle olacağız Trabzon'da.
Biz Uludağ'da olacağız.
Anne. Şşt, wait. Nefret ettim ya. Allah kahri bela. Don't yani. Okan saçında kene var. Topla topla kene var.
Veremem, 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 veremem.
<laughs>
Yayına hazırız.
Nüket ya.
Ay ne oluyor öyle? Ay Şirin.
Aman tanrım, şu Beverly Hills durumundan çok sıkıldım. Don't yani. Bir Beverly Hills kızı olmak istemiyorsanız o zaman sizler birer Texas kızlarısınız. <laughs> Basitler. Son durumu almak için Beyaz Saray'a Hakan'a bağlanıyoruz. <gasps> Teknik bir sorun yaşıyoruz. Bir Beverly Hills kızı olmak istiyorsan mutlaka Chihuahua cinsi bir köpeğin olmalı. Hadi bana Chihuahua'nı göster. Seni domuz diyen koca popolu aptal, asla benim gibi olamayacaksın. <laughs> Süslü şirin, şirin kokteylimizi bulamıyorum.
Çünkü Şirin kokteyllerimiz yasaklanmış Şirin'e.
Gargamel!
Gargamel!
Bir Beverly Hills kızı olmak istiyorsan daima seksi olmalısın, değil mi? Herhalde.
Aman tanrım, burada bir kedi gördüm sanki. Bu Sylvester olmalı. Süslü Şirin, Şirin köyümüzü yıkıp yerine A V M yapacaklarmış.
Aman tanrım, bunu kim yapıyor Şirine?
<gasps> Gargamel! Çek. Çek ama bir çek. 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 Çek lan. Hakan Cem seni sordu. Sivilcem. <laughs> Günaydın. Kurba aley, kurba aley, hayra aley. Süslü Şirin, Şirin tatile çıkmaya hazır mısın?
Evet Şirine, Şirin bir tatil bizi bekler.
Gidiyoruz Şirin Baba. Süslü Şirin bize dünyaya leylekler getirmiş.
Aman tanrım Şirine, peki Şirin Baba'yı kim getirmiş?
Gargamel! Al dedi çocuklarını dedi, çocuklarını dedi, al dedi, al dedi, kendini git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de bu yüzden kavga ettim kaynanamla.
İyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Üniversite sonuçları açıklanmış. Yeni okullarında üniversiteyi kazanan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Sizleri seviyorum. Günaydın kurba aley, kurba aley, hayra aley. Teletabilerin veda zamanı.
Teletabilerin veda zamanı. Tinky Winky.
Dipsy.
La la.
Pa. La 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 la.
La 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 la.
Aman tanrım süslü Şirin, Şirin baba nerede?
Aman tanrım bilmiyorum Şirine.
Gargamel. Süper tamam hadi al bu C D.
Abi Güllü'ye fazla bana neden at verirsin?
Abi aynaya bak yürürsün.
Bakın neler yapıyor.
AK Partiliyiz, AK Partili.
Melek Hanım sarhoş musunuz?
Onlar Gülben Ergenlerle bilmem nelerle yarışırken ben tekim. Beyaz tül, bembeyaz tül. Aa. Barbara herhalde. Barbara. Manken alan. Hi sexy. Otelimize geldik. Burası salonumuz. Burası havuzumuz. Havuz yıkılsın. Burası benim odam. Hi Wesley.
Yes.
Yes.
Açan çiçekler gibiyiz, yalan, yalan. Dur. Ay, merhaba. Herhalde odamızda içki servisi. Ha. Teşekkürler. Sağ ol. Brunch yapıyoruz.
Efendim.
Herhalde. Güzel de. Hmm. Akşam yemeği için hazırım. Günaydın. Plaja ineceğiz ve hazırlanıyoruz. Berna. Sabah sekiz on beş uçağımda onu gördüm karşımda, dizliğimi istedim. Keyif.
Bacı kalfa.
Ne var kuzum?
Ailem Kenan'la olan izdivacıma engel oluyor bacı kalfa.
Bana şantaj mı yapıyorsun? Birbirlerini seviyorlar. Görmüyor musun?
İşte bu yüzden ölüyorum, anlasana.
Okan.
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 Biz de radyoda kitap okumak istiyoruz.
S L N
Selena, Selena.
Efendim kızlar.
Kelle paça çorbam geldi.
Orta kıyım işkembe çorbası.
Sebze çorbası.
Yarın saat üç ile altı arası sevgili Uğur'un programına konuk oluyorum. Tatlı Ses T V. Bu program kaçmaz. Günaydın. Hakan delirdi içeride. Hallelujah. <laughs> Ben bu kadını tanıyorum. Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Merhaba Betty, merhaba Kaylee, merhaba Jesse. Hadi yemeğimizi atıyorum. Kahvaltımızı ettik birazdan. E, beach'e iniyoruz. Konuşalım. Taksideyiz, eve gidiyoruz. Yollar bomboş. Uyumak istiyoruz. Herhalde.
Ben bu kadını tanıyorum. Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras.
Berna neredeyiz?
Ataşehir Doydum'dayız.
Hakan.
Macık zamanı.
Herhalde.
Herhalde ayol. Etiler Sarağı'ndayız. Gizem. Hakan.
Telefonumu şarj ediyorum.
Çok açız.